Merhabalar. Yaz tatilindeyiz. Öğretmen ve öğrencilerimiz tatilde, yöneticilerimiz ise kurumlarında. İkinci Meşrutiyet dönemi Eğitim Nazırı Emrullah Efendi'nin sözü geliyor aklımıza. Mektepler olmazsa marifi yönetmek ne kolay olur demişti. Peki öğretmen ve öğrencinin olmadığı bu dönemde yöneticilerimiz kurumlarında ne yapıyor? Tabii ki eğitim öğretim süreci boyunca yüzlerce öğrencinin kullanmış olduğu sıra, masa, tahta, lavabo, musluk hepsinin kontrollerini ve bakımlarını yaptırıyorlar. İhtiyacı var ise okulun boya ve badanasını yaptırıyor. Kalorifer kullanılıyor ise kaloriferin ve tesisatının bakım ve kontrollerini yaptırıyor. Bacaları temizletiyor. Eğer doğalgaz kullanıyorlarsa okullarında o zaman doğalgaz tesisatının kontrollerini ve bakımını yaptırıyorlar. Elektrik ve su tesisatının da kontrollerini ve bakımını yaptırıyorlar. Klima kullanılıyor ise klimaların yine aynı şekilde kontrollerini ve bakımlarını yaptırıyorlar. Sayın yöneticilerimiz, kontrollerini ve bakımlarını yaptırdığınız tesisatların kontrol ve bakımlarını rapora bağlayınız. Hepinize kolay gelsin.